Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta çok müthiş bir oyun buldum arkadaşlar. En iyi savaş oyunlarından biri diyebilirim Roblox'taki. Lan nereye git? Ön! Yürüyen merdivenmiş oğlum, biz şuradan gideceğiz. Ha, buradan hızlı gidiyoruz. Buradan ya şey geri dönüyoruz. Ve evet arkadaşlarımız yavaş yavaş geliyor. İsa arkadaşımız geldi. Yusuf arkadaşımız burada. O Onur arkadaşımız da geldi. Yavaş yavaş bizimkiler join oluyor arkadaşlar. Oyun patlatma oyunu arkadaşlar. Mantık her zaman o benim oğlum da geldi. Buğra Sebahattin. Buğra da geldi. Silah ve bombamız var. Buradan shop'tan arkadaşlar geliyoruz. Silahımızı değiştirebiliyoruz. Silahları şuradan şöyle para toplayarak alabiliyoruz. Geçtik abi. Hop, bir de burada ne vardı? Bir saniye, bir saniye. Burada bombalar var. Roket, yani roket dediği silahlarımız. Abi şu anda bizdeki silah bu. beş saniyede beşlik yer yapıyor. Buğra merhaba. Buradaki sırt çantamız her zamanki Roblox oyunları gibi. Abi şu an arkadaşlar burada bir videoya like alalım arkadaşlar. Videoya like alalım. Şu an videodayız arkadaşlar. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir şuradan. Oğlum bir saniye sakin olun. Bir bomba da ben atayım size. Abi lan oğlum buraya attık. Dur bir saniye. Bomba patla. Hop. Bir saniye, ben bunu daha ileri... Aa, ister misin? İsterim abi, getir börek getir. Lan börek getir. Oğlum. İsa böreği getir. Abi şimdi biz ileri nasıl? Oğlum bizim hep dibimize düşüyor bu bomba. Neyse silah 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 abi, silahla şu şekilde. Bu şekilde at abi. At abi. Şuraya da at. Arkadaşlar bu şekilde çantayı kasıp paraları biriktiriyoruz. Oo, morlu. Mor arabayın. Ebesine bak. Abi ben şu pembe. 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 Pembeyi atacağım. Pembeyi de yalnız şeye benzetmişler ha. Adını siz getirin. Oğlum pembe patlamadı, gitti başka bir yer patladı ya. Oo, güzel. Abi gönder. Kim var orada? Buğra Sebo. Paşam, benim paşam var. Oğlum dur, çantamız dolmadı daha. yirmi beşlik çantanın on altısı doldu. At abi, patlat. Bu arada buradan sonra abi levelleri atladıkça farklı yerler açılıyor arkadaşlar. Ulan uçtum. Abi bakın şuraya level beşte açılacak. Şu an kilitli. Level up fast iki yok abi. Robux harcayamam. Gel bakın şöyle gidelim, ilerleyelim. Ora beşte açılıyorken bura kaçta açılıyormuş? Abi onda açılıyor. Burası on beş tane. beş beş leveller açıldıkça burada açılıyor. Şu an çantamızı götürüp satalım mı? Satmayalım arkadaşlar. Satacak zaten para o kadar yok. Şimdi Gora kilitli olduğu için sol tarafı vuramıyoruz. Mecburen birlik yerde şurada arabalarla kasılmaya bakacağız abi. Başka şeyimiz yok. Patlatın oğlum. Patlatın. Bu arada Onur'da luck varmış arkadaşlar. Hop sat abi. yirmi beş para etti.
Ve bir saniye şuradan şeyleri de kaçırmayayım diyorum. Bu arada Onur'un kardeşin otuz altı levellik hesabı varmış burada. Oo güzel. Yalnız Onur'un pingi çok fazlaymış arkadaşlar. Onur'da ping var. Biz şöyle bombayla anca doldururuz abi. Onluk mu veriyor? Bomba kaçlık veriyor? Evet on. Şuraya bırak. Ben bombayı neden ileri atamıyorum? Sıkıntım ne? Abi ben... Oo güzel patlattık. Şuraya bir tane. Bir tane de şu arabanın üstüne bırak. Bırak abi bombayı. Kaç abi. Güm. Ve sat. Şimdi elli puanımız var. elli paramız var daha doğrusu. Bir sonraki kırk. Ha, alabiliyoruz. dört saniyede onluk yer patlatıyor. Abi bu yüz elli. Şimdilik bir tur atlatalım. Buy coin dersek manyak bir para isteyecek bizden sanırım. Abi şimdi onluk yer mi patlatıyordu bu? Oha, nereye gitti? Oo güzel. Güzel güzel. Direkt level üç. Abi hızlı bir şekilde kasılalım. Öbür taraflarda gelelim. Sat abi. Sat abi, güzel. Hızlı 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 hızlı. Abi şunu patlat bir. Gitti. Pembe. Oğlum dot. Pembe. Abi iki. Üçüncü de zaten çantamız doluyor. Artık hemen direkt çantayı doldurup şey yapmamız lazım. Yükseltmemiz lazım arkadaşlar. Oğlum sekiz binlik pil mi olur? Onur, Onur sen ne iş yapıyorsun? Oğlum bu da beynine mi sıkıyor? Ne yapıyor? Yusuf sen beynine mi sıkıyorsun arkadaşım? Yalnız Yusuf'un... Dur Yusuf gel buraya. Yusuf gel buraya. Yusuf'un şey güzel. Abi. Üstünü sevdim. Tişörtünü falan sevdim Yusuf'un. Patlatın oğlum. Patlatın. Patlatın. Hop. Patlatın. Yok edin buraları. Ne oldu lan? Ha doluyor. Dolum tesisleri. Patlat abi. Aç abi. Aç abi. Açsana oğlum. Açsana bana şurayı. Aç hemen şuraya. Bak. Tamam lan. Al. Al. Video, video başladı. İsa video. O, oğlum şeyi kaybettim. Arkadaşlar aslında şimdi çantayı doldurduk. Bir, ilk başta çanta yükseltmesi yapmak lazım. Abi şuraya da el bombasını at. Şuraya da şunu at. Şuraya da bunu at. Ve sat abi. Bir saniye, çantayı alabiliyor muyuz? Bir üst çantamız ne? Abi çantaya geç. Çantada sıkıntımız var şimdilik. otuz, yetmiş beş, yüz yirmi beşe iki yüz elli alıyoruz. Abi biz yüz yirmi beşe iki yüz elliyi alalım. O yüzden yüz yirmi beşe az kalmışken devam edelim. Şuraya bir at. Oo giremedi. Şuraya abi bir daha. Lan. Oğlum laga bak. Hadi bakalım. Şu an biz de kaç level olduk? Kaç level olduk abi? Daha üç leveliz. beş level yaparsak karşıya girebiliyoruz. Az kaldı. Arkadaşlar şu an level beş olduk. Karşıya gidelim. Karşıya gidelim.
Hadi level beş, level beş hadi. Hadi level beş, boş durmayın, gelin. Biraz para kasalım. Ka- para kasalım abi. Karşıda ne varmış bir de karşıya bakalım. Buğra Sebo gel. Gel oğlum Onur. Gelin kardeşler. Level beşlik yere. Onur, Onur level dört. Onur gelemiyor. Onur çabuk kas. Onur çabuk kas. Çabuk kas Onur. Çabuk kas. Abi. Oo, abi bu arada var ya biz burayı perişan ediyoruz. Ekip hep bizim. Yalnızca bir kişi mi bizden değil abi? Yalnızca bir kişi bizden değil. Geri kalan server'ın hepsi bizim abi. Sıkıntı yok. Hepsi bizim. Oo, dur bir saniye dur. Ben de şurayı halledelim. Bir saniye ben de şurayı halledeyim de yukarı komple düşsün abi. Güzel. İndir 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 indir. Burayı paramparça edin arkadaşlar. Şöyle bir uzaktan abi. Dur. Lan dur. Uzak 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 uzak. Lan mahvettik bile. Abi şuradan şuna bak. Resmen mahvettik. Abi adamlar çalışıyor. Adamlar çalışıyor. Bu arada Onur Onur daha beş olamadı abi. Onur neden beş? Ha, Onur'da lag var arkadaşlar. Onur'un internetinde sıkıntı var. Biliyorsunuz bugün İstanbul'da yağmur var ve internetler gerçekten perişan bir şekilde. Abi buraya bir tane de şundan bırak. Abi gel şuraya. Bak şunun içine şöyle bir el bombası bırak. Sonra gel abi. Gel bire. Şuradan da şunu al. Oo, paramparça paramparça. Abi paramparça ettik. Bu arada geçenki videomuzda abi telif yedik. Başka biri yanımızda müzik açmış. Maalesef onun açtığı müzikten dolayı biz telif yedik. Sıkıntı değil. Onu yeni yeni bir video zaten yapmıştım arkadaşlar. Şunu Onur. Şunu bir satayım. Kaç? dört yüz otuz dokuz. Abi şimdi silahı değiştirelim değil mi? Bombayı mı değiştirelim yoksa? Bombayı abi bu onluk patlatıyor. Bu yirmilik patlatıyor. Bu yirmi beşlik. Bu ellilik ama altı yüz elli istiyor. Dur roketlere gelelim. Bu onluk patlatıyor. Zaten aldık. yüz elliye yirmiliğimiz var. yedi yüz elliye yirmi beşliğimiz var. Hmm. Bomba daha iyi abi. Bomba daha iyi. altı yüz elli yüz yirmi beşlik. Şimdilik ama bu da on patlatıyor be. Neyse. Şunu alalım. Tamam abi çık. Coinlerimiz kalsın. Bombamızı değiştirdik. Geliyorum. Geliyorum. Şöyle bir bombayı bırak abi. Şuradan da bir ateş at. Nereye gitti lan bizim silah? Oha. Çok pis bir yerde konteyner bizim üstümüze düştü.
Abi leveli de atladık. Bu arada şuraya da bir tane bombayı bırak. Abi şuraya at. At orayı. Şurayı da aç. Şuranın araya bombayı bırakacağım. Aç abi. Güzel. Geliyor bomba. Bomba şurada. Bir. Sakin. Abi ne çabuk doldu. Çok çabuk doldu. Ama güzel. Aynen biz nobuz abi. Şu an Yusuf arkadaşımız abi nobuz demiş. Nob olduğumuzu bile bile girdik zaten. Biraz da stres atmak için girdik buraya. Arkadaş dağıtalım etrafı. Paramparça edelim. Stresimizi atalım. Lan ne oldu? Oğlum o zamana kadar gidip bari şu karşıda halledelim işimizi. Abi bas. Orada daha yüklenmedi abi. Oraya yüklenene kadar gelin beyler. Gelin gelin. Oraya yüklenene kadar şurada iki dakika. Hemen şuraya lan. Oğlum şuraya bir tane bırak. Sen şuraya. Sen ateş et şuraya. A- ateş et. Oğlum sen şuraya bir tane bırak. Sen şuraya bir tane at abi. Hemen sat. Güzel. sekiz yüz on dört oldu. Baya baya iyi kasılıyoruz. Baya baya iyi kasılıyoruz arkadaşlar. Ama demek ki şeyi de değiştirmemiz lazım. Şuraya bir tane bırakayım. Bak bakayım ne yapacak abi orayı. Perişan eder mi? Mahvetti abi. Güzel. Şuraya da bir tane at. Gel abi. Hoppa. Uçurdu bizi. Şuradan. Onur sen ne yaptın? Onur, Onur hala dörtte abi. Onur sanki hiç şey yapamıyor biliyor musunuz? Yükselemiyor. Oğlum neredesiniz? Gelin. Beşlik. Güm. Abi oyun çok iyiymiş. Oyunu ben linkini açıklamalar kısmında vereceğim arkadaşlar. Açıklamalar kısmından oyunu oynayabilirsiniz. Gerçekten oyun hoşuma gitti. Abi şuradan şunu bir bırak. Gel buraya. Şunu indireceğim. Abi Vinci indirmek istiyorum. Vinci tam şuradan. Şuraya bir tane at. Ya tam zamanında doldu. Abi şey doldu. Kötü oldu. Bak. Bak Yusuf'a bak. Yusuf geliyorum, ben de bırakırım oraya. Al lan. Ben de bırakırım. Orayı paramparça edelim. Abi şu şunu indirmek istiyorum. Abi şu vinci indirmek istiyorum. Yine abi. Abi şuraya bırak. Son darbeye ben vuracağım o vince. Şuraya. At abi. Koskoca vinci indir. Abi vinci mahvettim. Bence güzel oldu. Çok da güzel oldu. Şuradan da bir lan şuradan lan şuradan bir bomba. Şuradan geri al silahı. Şuna da bir ateş. Abi geri al bomba. Şuna bir bomba. Baya baya hızlı kasmaya başladık.
Ve gençler bin altı yüz yaptık. bin altı yüze şunu almayı istiyorum. Şunu alacağım. Bu neymiş? Upgrade Launcher abi. Burst'müş. Bundan sonrası bin üç yüz yirmi beşlik yer yapıyor ama bir san... Oo bak saniye de önemli abi. yetmiş beş yapıyor. dört saniyede bu bir saniyede yirmi beş yapıyor. Yani onun dört saniyede yaptığını abi çok iyiymiş. Bu da bir saniyede otuz. Bundan sonrakileri var ya dehşet. O köpek balığı mı? Abi Shark Launcher köpek balığı. Ya süper şeyler varmış arkadaşlar. Şunlara bakar mısınız? Ama bu arada lazer, lazer shooter, lazer kanon. Abi çok iyiymiş. Bombalara bak. Bombalardan da bu ne lan? Abi kimyager miyiz biz? Oha, C dört. Abi normal top gibi şeker bombası. Şeker bombası pide mi? Oğlum pideyle pideyle binaları mı patlatıyoruz biz? Pastayla. Aha. Haydi buyurun. Haydi buyurun. Ney bu? Haydi buyurun arkadaşlar. Neydi bu? Bilin bakalım. Bu arada ev robot. Abi bunlar çok değişikmiş. Şu bomba işi geç. Bizim şeyde kasmamız lazım. Ben silah almadım bu arada değil mi? Evet, silah almam lazım. Binlik storage istiyor. bin iki yüz, üç bin. Ha ben silah alıyorum şimdilik. Şu silahı alayım bin beş yüze. bin beş yüzlük silah nerede? bin beş yüzlük silah aldık. Ve bin beş yüzlük silahla bir gidelim arkadaşlar. Şimdi tek atışta kaç alacağız? At bakayım. Hop. elli iki tane. Güzel. Tek atışta elli iki, beş atışta dolduruyoruz o zaman. Abi deli vuruyor, deli vuruyor, deli vuruyor. Hop. Abi var ya bu manyak bir şey oldu. Abi acayip bir silah aldık. Silah dehşet arkadaşlar. Silah acayip dehşet. Lan şuradan çık bakayım. Şunu ateş edebilir miyim? Abi şunun içine girmeden ateş edemiyorsunuz. Oha, dört tane peş peşe atıyor bu. Abi dört tane peş peşe atıyor. Abi Onur'da deli lag varmış. Şuradan. Onur. Abi şuna, şuna tek atış yapsam. Bir saniye. Şuna bir tek atış yapayım. Abi dört tane peş peşe attık. Tek atışta yıktık mı? Yıkamadı be. Oha, neyi tutuyor onu? Abi doğru açıyı bulursak. Doğru açıyı bulursak ama yıkar onu. Tek atışta yıkar doğru açıyı bulursak. Ben size diyeyim. Yeter ki doğru açıyı bul.
Hop. Yalnız ben size bir şey diyeyim mi? Arkadaşlar bu silah yani şu an noob olduğum için bence süper bir silahmış. Yalnız benim adam nerede? Nerede? Oğlum ne çabuk doldu. Çok çabuk doluyor. Abi şuradaki dur gel. Havada kalı lan oğlum havada asılı kalmış, onu indir. Oğlum asıl bak burada var, şuna bak. İnmiyor abi, inmiyor. Havada asılı kalmış o kamyonet. Biz de şuradan şöyle tırları mırları parçalarız abi. Sıkıntı yok. Tırları mırları parçalarız. Lan sen de geleceğim bak. Abi Onur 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 sana vuracağım. Onur sana vuracağım. Abi grubu görüyor musunuz? dört kişi var. Bir de ben beş kişi. Yani ya şeyde biz varız abi. Server, ha şunun doğru açısını bulduğumda dur bakalım. İndirebilecek miyim tek atışta? Şuradan. Onu deneyeceğim abi. Tek atışta şunu indirecek mi bu silah? Dur. Ah önüme geçti, göremedim ama ya. Sanırım iki atışta. Tek atışta indiremiyoruz arkadaşlar. İki atışta anca. Tek atışta sanırım inmeyecek bu. Çok çabuk doldun. Abi bin yüz yaptık bile ha. Hemencecik bin yüz yaptık. Bu arada bunu hiç kullanmıyorum. Bu arada. Boş ver. Silah güzelmiş. Abi onu kullanmaya hiç gerek yok. Silah, silah deli vuruyor. Yalnız biri de üçlü atıyor ha. Ne atıyorsa. Abi at şuraya, at şuraya, at şuraya, at şuraya. Tır gönder, tır gönder. Lan adam pideyle. İsa'ya bak, pideyle. Lan onda deli bir silah var lan. Onda ne var? Abi dur, İsa'da bir şey vardı ha. De- değişik bir silah vardı İsa'da. Bura. Onur gitti. Onur G G. Onur'un internette sıkıntı vardı zaten arkadaşlar. Onur gitti. Onur arkadaşım görüşmek üzere, kendine iyi bak. Ve Onur asılı. Onur'a G G dedik, güle güle dedik. Oğlum vedalaştık seninle. Sen niye geldin? Neyse gel. Gel bakalım gel. T R K Onur gel. Yani bu arada şey de gitti biliyor musunuz arkadaşlar? Öbür arkadaş da gitti. O yok, o da geldi. Yusuf da gittiydi, Yusuf da geldi. Abi internette sıkıntı var. Yağmurlu bugün arkadaşlar, İstanbul'da deli bir yağmur var. O yüzden interneti manyak etkiledi. Abi sat, ne yapacağım? Şu anda iki bin yüzüm oldu benim. Ben şu abi çantamı bir değiştireyim. iki bin yüz bin yüz abi üç bin. üç binde gelirim. üç binde üç binde görüşürüz. üç binde çantayı değiştireceğim. Boştan yere şimdi şey yapmaya gerek yok. Zaten güzelce kasılıyoruz. Arkadaşlar level on olduk. Hadi bir şu onluk yere bir gidelim bakalım. Onluk yer. Onluk yer open abi. Açtık onluk yeri. Şuradan geç bakalım onluk yerde ne var? Çiftçiler. Çiftçilere geldik. Abi dünyayı yok ediyoruz. Var ya şeyin en iyi savaş oyunlarından biri diyebilirim. Yani ben benim çok hoşuma gitti ya. Arkadaşlar val gerçekten benim oğlum çantamız nasıl full? Tamam fullledik, boşalttık. Oyun gerçekten benim çok hoşuma gitti. Bas abi şuradan. Bas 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 bas. Gel abi. Bu arada şeyi değiştirmem lazım ha. Şu an çiftçi yerindeyiz. Ora yarış pistiydi. Orası inşaat pisti. Burası çiftçi abi. Lan oğlum iki tane üç tane mermi boşa gitti. Bak şuradaki hangarat. Lan o yukarı çıkan. O yukarı çıkan kim? İndir abi onu. O yukarı çıkan kim? Yusuf herhalde. Yusuf'a benzettim. Aynen Yusuf'muş. Yusuf alırım. Alırım aklını Yusuf. Abi boşalt şuraya. At abi. At. Abi bak şuraya şöyle bombayı bırak. Peşine şey benziyordu. Ee, kale savaşları mı vardı Roblox'ta? Aynen kale savaşlarıydı sanırım. Adı, oyunun adı kale savaşlarıydı sanırım. Buranın yapısı ona benziyor. Orada da bunun gibi yerleri ilk başta havaya indiriyordunuz ya. Abi komple aşağı aldık mı seni? Oğlum gelme üstüme. O üstüme gelme lan. Ama şuraya bir tane bombayı hak etti bu. Bak bomba patlamadan şu üst taraflara ateşimizi atalım. Palalım. Paraları kasalım. Abi şurayı da indir. Lan oğlum. Yanlış yer. Bak şurada bir yer bıraktım. İndir abi, indir güzel. İndiremedi. Abi İsa indiremezse biz indiririz. Sıkıntı yok. İsa indiremezse biz indiririz. Şuraya da bir tane bombayı bıraktığımız an abi burası tamam mı? Perişan ederiz abi. Bu arada var ya bin beş yüzden güzel şey oldu. Şu an üç binim mi olacak? Yaklaşık üç binim oldu. Artık silahı değiştirme vakti geldi değil mi? Ben silah kaça almıştım? Hatırlamıyorum. üç bin beş yüz istiyor buna. Abi çok iyi olacak. O zaman üç bin beş yüz yapıp öyle gelelim. Hadi bakalım. beş yüzü nerede kasarız? Şurada kasarız hemen. iki dakikada kasarız. Sıkıntı yok beş yüzde abi. Şuraya gir. Hemen beş yüzü kas çık. beş yüz. Hemen tek atışta. Tek atışta yetmiş üç. Abi şurada iki araba peş peşe zaten. At abi şuraya. yüz altmış elli hadi. Oğlum burası kasmıyor mu? Kasmıyor mu? Ne yapıyor burası ya? Dur. İki şuraya atış. Bak. İki. Aa, şuraya atmadı. Tamam, sıkıntı yok. Şu an dört yüz olduk zaten. Abi şurada tamam. Şuna da at. Son bir şuna da atalım. üç bin beş yüzü alacağım abi. üç bin beş yüzü almaya gidiyorum. Sat abi. Sat. Oradan da üç bin beş yüzlük silahımızı al.
Saniyede kaçtı? yirmi beş. Saniyede yirmi beş abi. Saniyede yirmi beş. Bu da yedi bin beş yüz istiyor ama saniyede otuz atıyor. Neyse. Şu iyi abi. Şimdilik, şimdilik şu iyi. Gel bakalım bana. Bebeğim, silahımıza bakalım. Abi bu ıı, şey gibi değil mi? Ateş. Ee, evet. Ateş silahı. Aynen. Ateş edecek. Aynen. Ateş ediyor abi. Geliyorum. Sen kimsin? Ortakta dolanan. Bak bu da Buğra. Bu da Buğra arkadaşlar. Ha şey bu Mustafa da olabilir. Benim küçük oğlum Mustafa da olabilir o. Ama Buğra'nın şeyi tableti o L V K V Balman bilmem bir şey. Şimdi Buğra ise o şeyde bilgisayarda oynuyor arkadaşlar. Oo, bunda var ya bekleme yapmıyorsun. Onu güzel bak, hemen doluyor bak. Hemen reloaded. Hemen reloaded abi. Hemen. Çok güzel. İstediğin yeri anında indirebiliyorsun. Hemen. on numaraymış. Bu arada İsa video bitti mi diye soruyor ama İsa canım oyna, ben keseceğim yerleri zaten kesiyorum. Ve abi bu silah çok hoşuma gitti ya. Bekleme yapmıyorsun ya. Çok hoşuma gitti bu silah. Abi. Oynayın abi. Kasılın. Hemen oyunu bırakmayın. Kasılın biraz. Aklınız fikriniz videoyu bitirmekte arkadaşlar. Bu nedir? Kasılın. At abi bak bak. Şimdi şurayı nasıl parçalıyoruz abi. Şu hangarı nasıl parçalıyoruz? İstediğimiz gibi, istediğimiz yere, istediğimiz atışlarla anında. Oğlum bir git. Bir sen mi kaldın oğlum? Al. Al. İşte budur. İşte budur. Abi hemen on ikiyi de kastık. Level on iki olduk. Arkadaşlar şu an doluyor. Toplanın. Arkadaşlar oyunu sevdiyseniz oyuna like atmayı unutmayın. Oyunun devamını istiyorsanız yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.